Vasfiye Hanım, bizim eski mahalleden bir Ekrem vardı. Ne yapıyor o?
Ne yapsın, İstanbul'a taşındı, sürünüyor.
Ha. Bir gideyim yanına o zaman. Bir de Mithat vardı, o nerelerde?
O da İstanbul'a taşındıydı 10 yıl önce.
İyi, onun yanına da gideyim o zaman.
Gidemezsin, yeri sapa.
Nerede?
Tahtalı köy.
Yapma be, Mithat öldü mü?
Hem de ne ölmek.
Servet, Mithat'ı hatırladın mı yahu?
Aman hatırladım. Üç kağıtçı. Yatacak yeri yoktu onun.
Şimdi de yok.
Nasıl?
Kız mezar yeri almamışlar, bu ortada kaldı günlerce deli dana gibi dolandı, yazık.
E nasıl dolandı ölü haliyle?
Yatay pozisyonda Gülistan, mecbur. Ay elden ele dolaştı, buna bulamadılar gömecek yer. Ay Şehmuz Bey, bana bak.
Evet.
Mezarın hazır mı?
Estağfurullah. Tövbe.
Ne mezarı yahu? Yok benim mezar yerim falan.
O da mı yok be? Başınızı sokacak bir aile mezarlığı alın. Hayır, ölmesi bir şey değil. Açıkta kalacağınız Servet.
Açıkta mı? Buluruz ayol bir yer. Ha Şehmuz?
Vasfiye Hanım haklı. İstanbul'da mezar yeri kalmadı diyorlardı.
Ne çektiniz be? Bu dünya yetmedi, öteki tarafta da yokluk çekeceğiniz kız. Gülistan bana bak.
Ha.
Senin bu deli oğlan sizi mumyalamasın sakın. Ay sapık filmindeki gibi, Allah korusun.
Ya Vasfiye teyze niye deli oluyor benim oğlum? Ya mumya neymiş Allah korusun.
Şaka be. İçiniz açılsın diye yaptım. Hep iyi niyetimden.
Ay, çok içimiz açıldı Vasfiye. Sağ olasın. Sayende Neşe Pınar'ıyız bugün.
Ya bu Orçun mu?
Evet, onunki geniş rahat. Toruna torpil.
Teşekkürler. Çok sevindim.
Ben de kendimi karanlık biri sanırdım.
Beni şu anda şey yapmayın. Ben gelecek olursam son anda LCV yaparım.
Niye oğlum, ne güzel yer işte bak, kısmi deniz manzaram bile var ya.
Tuhafsın Orçun. Şu an herkes normal, bir tek sen tuhafsın.
Baba, yok ben beyimi yanımda isterim. Hayır ben malımı biliyorum. Şimdi gider onun bunun ahlaki düşük bir kadının yanına falan yatar da deme lazım. Hı?
Şu an bunları gerçekten yapacak mıyız ya?
Kız Taksim meydanında oturuyorsunuz. Buraya bile geleniniz gideniniz yok. Te Kilyos'a kim gelecek size be yavrum?
Ne çektiniz be Gülistan?
Niye Vasfiye teyze? Sizinki nerede ki?
Biz Ulus'tan aldık Gülistan. Hem merkezi hem nezi. Para gibi olunca alacaksın, ne yapacaksın mecbur.
Ulus. Ha, oradan.
Ay bakkalı, çakkalı, pastanesi şey de iyidir şimdi oranın.
Vasfiye teyze, başka kimler var ha? Orada yani tanıdıklardan.
Hep zenginler be yavrum. Öğreneceksin de ne yapacaksın? Şehmuz Bey ucuz yerden alıvermiş. Yoksa yok, o da haklı.
Para olmaz olur mu canım? Paramız var şükür de. <clears throat> Biz deniz manzarası istedik de ondan.
İleride çok değerlenecekmiş oralar.
Maşallah. Belki senin oğlan da kendi yerini satar, parasıyla yaşar Gülistan.
Kendi nerede yatacak o vakit?
Onun zamanına ne mezarlıklar çıkar. İnşallah en güzel mezara Orçun gömülecek.
Tabii inşallah. Tabii her nesil bir öncekinden daha lüks, daha şey imkanlarda değil mi?
Ya abla siz deli misiniz? Kim ölüyor ki ya?
Yahu hemen değil, kısmetse ilerisi için.
Ya annemin suratı kararmış. Yazık değil mi? Bırakın zamanı gelince bakarsınız.
Rıza senin yer tepede. Bayağı bir derya.
Ha. <laughs> Sadece bana mı? Kaç kişilik?
Bak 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 bak. Deniz için mi soruyorsun?
Denizin sığacağı kadar yer yok oğlum. Daha milyon birisi olursa belki.
Ya bir dakika biz ne konuşuyoruz burada ya? Sizin nereden aklınıza geldi şimdi mezar yeri almak?
Vasfiye geldi de onları almış. Dedi ki el alem açıkta kalıyor dedi.
Vasfiye.
Ha.
Yani biz şimdi Gamlı Baykuş Vasfiye yüzünden mi ölüm planlarımızı yapıyor? Ya bırakın bu sizinki neyin kafasıymış ya? Oho!
Ya tamam, asabi olma. Kadın 40 yılda doğru bir laf etti ya. İstanbul'da yer yokmuş.
Abla var ya o kadın bir daha benim gözüme gözükmesin ya. Valla sigortam hatta. Onun hesabını kestim ben. Bak gitsin kendine mezar yeri alsın, hazırlığını hazırlığını yapsın beklesin.
Bekliyoruz zaten.
Bravo. Söyle ona kendi ellerimle toprak atacağım onun mezarına. Anladın?
Anladım. Aynen böyle söyleyeceğim.
Heh. De ki Rıza mezarınıza toprak da atacak, arada bir gelip çiçekleri de sulayacaktı. Sizin cenaze organizasyonunuza zevkle katılacaktı.
Tamam, tamam haydi.
Ama bize bulaşmasın. Annemi depresyona sokmasın, içimizi karartmasın. İnsan etkisi altında kalıyor canını ya.
Ne içedin Rıza, ne içedin Rıza diye denizin yanında.
Tamam anladım kuzum benim, tamam haydi.
Ya ben o günden beri her sabah kalktığımda yatağa bakıyorum ya ıslak mı diye. Senin haberin var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.